Herkese merhabalar, ben Utku. Bugün regl kabını nasıl kullandığımızı konuşacağız. Nasıl temizliyoruz, nasıl takıyoruz, farklı yöntemler neler, sızdırıyor mu, tam olarak yerleştiğine nasıl emin oluyoruz, nasıl çıkartıyoruz, nasıl saklıyoruz, uygulamalı yöntemleriyle anlatıyorum. Ben uzun yıllardır tek kullanımlık ped ve tampon kullanmıyorum biliyorsunuz artık. Bunu söylememe gerek yok herhalde. Önce yıkanabilir regl pediyle başladım. Akabinde regl kabına geçtim. Son zamanlarda da regl külodu kullanmaya başladım. Hepsinden de ayrı ayrı memnunum. Hepsini karşılaştırdığım videolar yaptım. Lütfen o videolara bakın. Eğer sizin tercihiniz regl kabı değilse, pede daha yakınsanız o videoları izlemenizi öneriyorum. Nasıl yani? Herkes kap kullanamaz mı? Herkes ped kullanamaz mı diye soracak olursanız herkes her şeyi kullanabilir. Sorun o değil, sorun alışkanlıklarda. Yani genelde benim gördüğüm ped kullanma alışkanlığı olan kişiler yıkanabilir pede ya da yıkanabilir regl külotuna daha kolay adapte oluyorlar. Tampon kullanma alışkanlığı olanlarsa regl kabında daha mutlular. Bunlar kişisel tercihler, kendi tercihinizi kendiniz edinebilirsiniz. Bugün regl kabından bahsedeceğiz. Bu regl kabı, adet kabı, menstrüasyon kabı gibi böyle isimler verdiğimiz bu kap medikal silikondan yapılıyor. Şimdi bunu gördüğünüz, bunu plastik olduğunu düşünebilirsiniz. Tabii ki bu çok normal. Ama petrokimya türevi plastik üründen bahsetmiyoruz. Yani medikal silikon, tıbbi silikon dediğimiz bu silikonlardan yapılıyor. Bize uygun regl kabını nasıl seçeceğiz sorusuna daha sonra gelelim. Öncelikle nasıl temizleyeceğimizi konuşalım. Regl kabı nasıl temizlenir? Regl kabını temizlemek için birden fazla yöntem var. Bunlardan bir tanesi sıcak suya, kaynar suya doğrudan atmak ve onu orada sterilize etmek. Sadece suyla temizlik yapmak istemeyenler ya da o anda suya erişimi olmayanlar için adet kaplarını, regl kaplarını üreten firmaların aynı zamanda bir takım temizleme ürünleri de var. Bunlardan bir tanesi temizleme mendilleri. Onlara da bakabilirsiniz. Aynı zamanda temizleme jellerinden de memnun olan birçok kişiyi biliyorum. Elbette ki burada benim tercihim kaynar suya atmak. Zaten kap küçük, küçük bir cezvesi var. O cezveye su kaynadıktan sonra regl kabımı atıyorum. beş altı dakika, bazen on dakika kadar içinde bekletiyorum. O esnada ellerimi iyice yıkıyorum. Bildiğiniz iyice yıkıyorum. Bu salgın döneminde nasıl el yıkanır bunu öğrendik biliyorsunuz. İçin dışın her yerini yıkıyorum. Ben tırnaklarımı uzatmıyorum ama tırnaklarımın etrafına da iyice temizlemeye özen gösteriyorum. Akabinde cezvenin içinden regl kabını çıkartıyorum. Kendi kendime bir bırakıyorum. Kendi kendine kurumasını sağlıyorum. Çünkü zaten o esnada sıcak takamam. Şimdi geldik regl kabı nasıl takılır? Önce takma yöntemlerinden bahsedelim. Çok sıklıkla karşılaştığımız üç farklı takma yöntemi var. Birincisi C yöntemi. Regl kabını içeriden C şekline gelecek şekilde kıvırıyoruz. Bu kadar.
Benim yöntemim C şekli. Üçgen şekli de fena olmayan bir takipçiye sahip. Kabı üçgen olarak kıvırıyorsunuz. Ve kabuk şeklinden de bahsetmeliyim galiba. Bunun da epeyce fanı var. Size uygun yöntemi sadece ve sadece deneyerek bulabilirsiniz. C yönteminin bana uygun olduğunu daha önceden bilmem mümkün değil. Şimdi uygulamalı olarak gösterelim. Yöntemlerden bir tanesini seçiyorsunuz. Bu çay bardağının bizim vajina kanalımız olduğunu düşünelim. Şu dar bölgeye bırakıyorum. Bakın bıraktım. Başka bir şey yapmadım. E iyi de bu kıvrık hala içeride tam olarak sanki yerleşmedi derseniz haklısınız. Bunun için de şunu yapıyorum. İçeriden çok hafifçe bastırıyorum. Hop, oldu bile. Bakın çekiyorum. Çekiyorum. Gelmiyor. Çünkü bir vakum etkisi yaşıyor içeride. Bir de çıkarma yöntemine bakalım. Burada farklı yöntemler var. İsterseniz bu kuyruğundan çekebilirsiniz. İsterseniz az önce yerleştirdiğimiz gibi hafifçe bastırarak aşağı doğru çekebilirsiniz. Size nasıl kolay geliyorsa. Ben aşağıdaki kuyruk kısmını çıkarmadım. Oradan çekmek benim için kolay oluyor. Yavaş yavaş çıkarabilirsiniz. Bazı kişilerde kabın kuyruğunun olmadığını görebilirsiniz. Bunun nedeni bu vajina kanallarının kısa olması ya da kısa bir mesafeye taktıklarında da kendilerini iyi hissetmeleri olabilir. Bu kişisel bir tercih. Bu kapların altında, yani kuyruk kısımlarında bir, iki, üç, birden fazla bölümler var. Neredeyse hepsinde var. Siz eğer bu kuyruk size fazla uzun geliyorsa bir kısmını kesersiniz. Hala daha uzun geliyorsa bir kısmını bir kısmını belki sonuna kadar da kesebilirsiniz. Bu sizin yönteminiz. Eğer takmakta zorlanırsanız şunu yapabilirsiniz. Birazcık suyla bu kısmını ıslatırsınız. Daha kolay kaymasını sağlarsınız. Bakalım kabımız sızdırıyor mu? Suyla deneyelim. Koydum. Bak yine olmadı, yerleşmedi. Bakın deneyelim. Hop, yerleşti mi? Hah, yerleşti. Bakalım deneyelim, çıkıyor mu? Kolaylıkla çıkmıyor. Ve deniyorum. Bakalım sızdırıyor mu?
Sızdırmıyor. Peki bakalım gece uyurken, yani yattığımızda sızdırıyor mu? Gördüğünüz gibi kabın büyüklüğüyle çok da ilgili değil. Önemli olan kabın <laughs> dışarıda doğum günü var. Gördüğünüz gibi kabın büyüklüğüyle de çok çok ilgisi yok. Kabı iyi yerleştirdiğinizde sızdırmayacaktır. Bu su bana çok az, ben böyle fodur foşur kanıyorum diyecek olanlardansanız daha önceki videolarımda bunu anlatmıştım. Sağlıklı bir insanın litrelerce regl olması mümkün değil. Bu genelde tampon ya da ped kullanma alışkanlığımız olduğu için onlar da o gelen sıvıları yaydığı için biz çok çok fazla regl olduğumuzu, kanadığımızı düşünüyoruz. Ama aslına bakarsanız öyle değil. Regl kabı kullanmaya başladığınızda bu gerçekle yüzleşiyorsunuz. Daha evvelinde ben de açıkçası bunu çok normal bulmamıştım. Şimdi döneminiz başladı, çıkardınız, sterilize ettiniz. İster sıcak suyla, ister jelle, ister mendille. Ellerinizi yıkadınız, taktınız. Sonra evde ya da dışarıda, okulda, iş yerinde. Çıkardınız, boşaltıp yeniden kullanacaksınız. Ne yapacaksınız? Ellerinizi yıkayacaksınız. Kabı çıkartacaksınız, içindekini dökeceksiniz. Sudan geçireceksiniz. Yeniden takacaksınız. Bu kadar. Başka bir şey yapmanıza gerek yok. Döneminiz boyunca bunu yapmaya devam edeceksiniz. Döneminiz bittikten sonra yeniden kaynatırsınız, sterilize edersiniz, kendi kendine kurumaya bırakırsınız, kendi kesesine koyarsınız ve saklarsınız. Bu kadar. Benim yöntemim ne? Sıcak suyla kaynar suda iyice yıkadıktan sonra, sterilize ettikten sonra ve ellerimi yıkadıktan sonra takıyorum. Genelde gün içerisinde değiştirmek zorunda kalmıyorum. Akşam eve geldiğimde duşa giriyorum. Duşta çıkarmak çok daha kolay oluyor. Aynı zamanda zaten duşa gireceğim. Duşta çıkartıyorum. Ellerimi yeniden temizliyorum. Kabı yeniden temizliyorum ve yeniden takıyorum. Duşta takmak zorunda değilim. Hatta umumi tuvaletlerde dahi takabilirim. Ama duşta takmak çok daha kolay oluyor. Daha doğrusu duşta çıkarmak. Peki nasıl seçilir? Açıkçası size bir marka ismi vermek istemiyorum. Birçok farklı markayı kullandım. Neredeyse hepsi aynı ve iyi. Ama şunu söylemem gerekiyor ki kullandıklarım hepsi F D A sertifikalı. Bunun bir medikal silikon olduğunu biliyorum. Aynı zamanda uygun şartlarda üretildiğini biliyorum. Yani ucuz etin yahnisi pek olur. Çok ucuza kaçmamanızı, güvenmediğiniz markaları almamanızı öneriyorum. Zaten bir kez alacaksınız ve yıllarca kullanacaksınız. Dolayısıyla Biraz yüksek bir bütçe ayırabilirsiniz diye düşünüyorum. Şu zamana kadar gördüğüm kadarıyla silikonların yumuşak olması çok önemli. Ve şu altının da yumuşak olması çok önemli. Kullandığım bir markanın altı çok da yumuşak değildi ve ben onu kesen birisi değilim. Çıkartmak için burayı kullanıyorum çünkü. O beni biraz zorlamıştı. Ama altını kesen biriyseniz o markayı da kullanabilirsiniz. Yani şu yumuşaklığı önemli diye düşünüyorum. Peki hangi bedeni seçeceğim derseniz de burada temel şeyin sizin vajina kaslarınızın sıkı olup olmaması olduğunu düşünüyorum. Aslına bakarsanız S bedenle M beden, L beden arasında çok çok büyük farklar yok. Gerçekten arada milimlik farklar var. Tabii elbette ki vajinal kaslarınızın gevşekliğiyle de biraz ilgili. Mesela normal doğum yapan birisi eğer vajina kasları eski haline gelmediyse biraz daha geniş bir adet kabı kullanabilir diye düşünüyorum. Ya da mesela sporcu kişilerin genelde kasları daha sıkı olduğu için onlar daha küçük kaplar kullanıyorlar. Daha fazla regl olan kişilere belki daha fazla, daha büyük kaplar, daha büyük bedenler önerilebilir. Ben S beden genelde en küçük bedenini kullanıyorum. Doldukça çıkartıp yeniden takmayı uygun buluyorum. Ben bir vajinal doğum yapmadım. Aynı zamanda spor yapan birisiyim ve çok çok böyle çok fazla kanamıyorum ve bence dolduğunda da çıkarttığım ve düzenli olarak çıkarttım hayatıma. Zaten bunu az önce göstermiştim. Çok fazla kanamanız da buna çok fazla etkili olmayacak. Siz yine de ürünü alırken bir markaya danışın. Onların belki kendi ürünleriyle ilgili farklı fikirleri vardır. Regl kabı ile ilgili sormak istediğiniz başka bir şey varsa yanıtlayalım. Bugünlük bu kadar diyelim. Görüşmek üzere.